Hanımefendi, son beş yıldır gördüğüm en güzel kadınsınız.
Hanımefendi, son beş yıldır gördüğüm tek kadınsınız.
Hanımefendi, gördüğüm tek kadınsınız.
Hanımefendi, kadınsınız.
Arzucuğum, yanlış anlamazsan bir soru soracağım. Baban da mı nişancıydı be? He? Kalbimden vurdun beni.
Ya evet, benim babam albay.
Hayırlı tezkereler.
Hadi oyna.
Müdürünüz konuşuyor. Bu okul zilini kim değiştirdiyse o gerizekalı çabuk odama gelsin. Şifre koymuş, değiştiremiyorum.
Ben gidiyorum kanka, beni çağırıyor.
Nereye gidiyorsun oğlum? Gerizekalı dedi. Ben gidiyorum lan o zaman.
Ya dur oğlum, tek gerizekalı sen misin? Değil mi? Hadi beyler.
Sen buraya gelirken beynini komşuya mı veriyorsun?
Ya sizle konuşacağım için çok getirmiyorum.
Yengeniz arayıp toparlanın, hazır ola geçin diye hadi. Aşkım, gönlümün sultanı, gönlümün güzeli, ruhumun başkomutanı. Merhaba, buyur, emret öleyim, emret öleyim aşkım.
Ama sesi etkileyici.
Sesi etkileyici.
Allah her şeyi aynı anda vermiyor.
Maalesef çok doğru söylüyor. Çok doğru söylüyor. Zeka, güzellik her zaman.
Ne haber köylü kızı? Beğendin mi çiçekleri?
O çiçeklerle beni kandıramazsın canım.
Sana değil canım, sevgilime.
Allah rahmet eylesin. Duyunca çok üzüldüm. Karakterini kaybetmişsin.
Lan sen beni özleme. Ben bunu telefonuma sakın açma diye kaydettim. Bir Bulgar dolandırıcılar bir bu her gün arıyor ya.
Ben seni telefonuma oksijenim diye kaydettim.
Lan karbondioksitin olayım, sal beni ya.
Seni öptüğüm sokak var ya.
O sokağa işedim.
Hey, we can fuck, little mama, I can lip lock. Gucci spend a hundred on some new socks.